Laf ola beri gele yok. İcraat, icraat, icraat. Şimdi soruyorum. Hazır mıyız?
Türk SİHA'larının özellikle Avrupa tarafından
Son teknolojiyle donatılan hastane.
2023 yılında bu gazı milletimizin kullanımına sunmaktır.
Başka neler var müzede o gecenin izlerini taşıyan Hafıza 15 Temmuz Müzesi'nde?
Bayraktar Akıncı TİHA Türk havacılık tarihinin irtifa rekorunu kırdı. İlk yerli ve milli gemi savar füzesi Atmaca canlı harp başlığıyla Karadeniz'de test edildi. Hedefi 12'den vurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan New York'taki Türk Evi'nin açılış törenine katıldı.
İşte Türkiye'nin yerli otomobili TOGG. Asfaltla buluşmak için gün sayıyor.
AK Parti yol demektir. AK Parti su demektir. AK Parti enerji demektir. AK Parti bereket demektir. AK Parti sevgi demektir. AK Parti birliktir, beraberliktir, kardeşliktir, kalkınmadır ve unutmayın, yol medeniyettir. Maziden atiye kurduğumuz köprüyü her gün yeni şeyler söyleyerek, her gün önümüzde yeni ufuklar açarak, her gün daha çok çalışarak hep daha ileriye taşımalıyız. Hizmet eden izzet bulur anlayışıyla. Ya Allah! Bismillah. Diyarbakır ve Elazığ başta olmak üzere Eskişehir'imizin İstanbul'umuza, Çanakkale'mize, başkentimize, Siirt'imize, Hatay'ımıza, Kilis'imize, şehirlerimize, ülkemize, milletimize. İşte bugün bu sözümüzü gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Bartın, Bursa, Ankara, Konya, İstanbul. Ülkemize aşkla, şevkle hizmet etmeye devam edeceğiz.
The Turkish President, Excellency Recep Tayyip Erdoğan.
Barış, istikrar, refah ve mutluluk içinde bir dünyayı beraberce inşa edebiliriz. Kur, faiz ve fiyat artışları üzerinden oynadıkları oyunu görüyor, kendi oyun planımızla devam etme irademizi ortaya koyuyoruz. TürkSat 5A sağlayacağı yüksek katma değerle bugün Yargıtay'ımızın bu muhteşem binasında, bugün İzmir'de 596 konut ve 140 5 dükkanı hak sahiplerine teslim ettik. Kilyos Limanı toplamda 2 milyar 225 milyon liralık bir yatırım yapılmıştır. Haliç'i nasıl temizlediysek
Şu ana kadar denizden 10 bin metreküpe yakın
Deniz yüzeyinin görünümü hemen değişti.
yoğun bakım solunum cihazlarının üretimi konusundaki çalışmalarımız başarıyla neticelendi.
Temelini attığımız Bursa Emek Yüksek Hızlı Tren Gar,
Konya Karaman Ulukışla hızlı tren hattı projemizin
81 vilayetimizin tamamına sürekli yeni eserler kazandırarak baş koyduğumuz bu yolda acaba kim ne der? Yok, biz ne deriz var.
Türkiye'nin ilk orta menzilli gemisavar füze motoru.
Türkiye'de geliştirilip seri üretime geçen ilk ve tek yerli şanzımanın
Ertuğrul Gazi dünyadaki en fazla gazlaştırma kapasitesine sahip.
Adım adım ilerledik. Gençliğin sevdalısı biziz. Çünkü bu gençlik bu milletin geleceğidir.
10 gerekiyor. 10 atıyor. Altın madalyayı kazanıyor Mete.
Ülkemize yaşattığınız gurur için sizlere tekrar teşekkür ediyor. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum. 2022 yılında asgari ücretin en alt rakamı 4250 lira olarak uygulanacaktır. Sayın Musk, inşallah 19 Aralık tarihinde TürkSat 5B uydumuzu uzaya fırlatacağız. 3, 2, 1.
Gerçekten tarihi bir an.
Bugün ülkemizin ilk yerli koronavirüs aşısı Turkovac'ın seri üretime geçişinin mutluluğunu hep beraber yaşıyoruz. Şimdi tüm eserlerin buradan kordelasını keserek inşallah açılışını yapıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Çünkü biz dertliyiz. Bu ülkeye ve millete sevdalıyız. Biz her akşam yastığa başımızı koyduğumuzda bugün halk için, hak için ne yaptık, ne yapıyoruz diye kendimizi sigaya çekiyoruz. Biz merhum Neşet Ertaş'ın o güzel ifadesiyle aşkınan çalışanın yorulmayacağına inanıyoruz. Ülkemize aşkla, şevkle hizmet etmeye devam edeceğiz.